Arkadaşlar merhaba. 18 Şubat 2022 tarihinde Ak Yatırım'ın günlük bülteninde Logo Yazılım'ın 2021 yılı 4. çeyrek finansal sonuçları ile ilgili bazı bilgiler paylaşılmış. Bu videoda bu bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Logo Yazılım 2021 4. çeyrekte yıllık %205 büyüme ile 96 milyon TL net kar açıkladı. Beklentilerin üzerinde bir rakammış bu arkadaşlar. Romanya'da faaliyetleri çok güçlü olması nedeniyle FAVÖK beklentileri aştı. Ayrıca şirketin Eylül sonunda 54 milyon TL açık döviz pozisyonu varken 2021 yılını 125 milyon TL uzun döviz pozisyonu ile kapattı. Böylece şirket 2021 4. çeyrekte yüksek tutarda kur farkı geliri kaydetti. Bunlardan dolayı net kar beklentileri aştı. 2021 4. çeyrek ciro yıllık %36 büyüme ile 281 milyon TL olarak gerçekleşti ve beklentilere paralel geldi. 2021 tüm yıl UFRS ciro yıllık %41 büyüme ile 767 milyon TL'ye ulaşırken faturalanmış ciro yıllık %37 büyüme ile 849 milyon TL olarak gerçekleşti. 2021 tüm yıl tekrarlanan cironun faturalanmış ciroya oranı %62 olarak gerçekleşti. 2020 yılındaki oran ile aynı seviyedeymiş bu rakam. 2021 4. çeyrekte FAVÖK yıllık %60 büyüme ile 84 milyon TL olarak gerçekleşti ve beklentilerin üzerindeymiş bu rakam. Yani %60 FAVÖK'te bir büyüme gerçekleşmiş. FAVÖK marjı yıllık 451 baz puan genişleme ile %29.8 olarak gerçekleşti. Romanya faaliyetlerindeki güçlü karlılık ile bu sonuç elde edildi. İşletme sermayesinin faturalanmış ciroya oranı 2021 yılı 4. çeyrekte %31 ile 2020 yılı 4. çeyrek oranı olan %28'in hafif üzerindeymiş. Aralık 2021 sonunda bilançoda UFRS 16 etkisinden arındırılmış 187 milyon TL net nakit pozisyonu kaydetti. 2020 yıl sonunda UFRS 16 etkisinden arındırılmış 161 milyon TL net nakit pozisyonu varmış arkadaşlar. Net nakit pozisyonunda 26 milyon TL artırmış arkadaşlar. Yorum ve öneri kısmında şunlar belirtilmiş. Şirket 2022 tüm yıl beklentilerini paylaştı. Bu beklentiler geçen yıllara göre çok daha yüksek büyümeye işaret ediyor. UFRS Ciro'da yıllık %74 büyüme ile 1 milyar 333 milyon TL olarak gerçekleşmesi öngörülüyor. FAVÖK'te yıllık %59 büyüme ile 456 milyon TL hedefleniyor.
Şirketin beklentilerini göz önüne alarak kendi tahminlerimizi revize ettik. 12 aylık hedef fiyatımız 47 TL'den 60 TL'ye çıktı. Önerimizi nötrden endeksin üzerine çektik. Beklentilerin üzerinde gelen sonuçlar ve güçlü 2022 yılı beklentileri ile piyasada olumlu tepki olmasını bekliyoruz diye de belirtilmiş arkadaşlar. Logo yazılım ile ilgili bu bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Raporun sonunda da şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Şirketlerle ilgili haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.